Bu gurmelik neymiş Nihat abileri?
Bu gurmelik sadece yemeği içmeyi sevmekle alakalı değil, aynı zamanda yemek içme çeşitlerini zekice, incelikle birbirleriyle bir araya getirme sanatı bu.
Hayatı çok sevenler diye de özetleyebiliriz gurmeliği.
Evet, yani gönül isterdi ki biz buraya Vedat Bey'i konuk alalım.
Konuk alalım efendim, bir şeyler ikram edelim. O hmm, ağzını g***ini yamışsın bilmem ne yapsın falan. Bunları isterdik isterdik. E, fotoğraf çekelim rahatsız olsun, oradan ünlü olalım isterdik. Bir şeyler yapardık ama şimdi Vedat Milor falan değil. Biz kendimiz, biz de gurmeyiz.
Bu adam bu hayatın gurmesi ya.
Evet, ben nerede ya kafası var lak diye tanırım. Şak!
Sen çok iyisin bu konuda.
Oğlum ben inanılmaz bir kafası gurmesiyim.
Sen bir insan gurmesisin ya.
İnsan demeyelim de kafası gurmesiyim. İnsanla karıştırdığım oluyor ama hayatta bir kafasını karıştırmam. Şak diye tanırım oğlum öyle. Bizim de böyle bir gurmeliğimiz var. Tamam yani ciğerin en iyisini neredeyiniz, balığın en iyisini falan bilemeyebiliriz ama kimle arkadaşlık yapılır yapılmaz onu da biz biliriz.